Evet, şu anda Ordu tünellerine giriyoruz arkadaşlar. Hızımız altmış. Çünkü çıkışta cepte polis e, durdurup takograf isteme olasılığı yüksek olduğu için şu anda hızımızı sabit tutuyoruz gördüğünüz gibi. Tünellere giriş çıkışta dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ufak araçlar her an hani önümüze kırabilir. Ee, biz duramayabiliriz. Buna istinaden biraz daha temkinli gitmek daha mantıklı, daha doğru olduğunu düşünüyorum. Bu benim fikrim. İşte yolu bu şekil bitirmeye çalışacağız. Ee, istikamet Ordu Çamsan arkadaşlar. Ee, gübre ne alaka ben de çözemedim ama gübre götürüyoruz. Demek ki bir şeyin ham maddesi. Normalde götürdüğüm yükü söylemem. Şu anda altmış kilometre var Ordu merkeze.